Herkese merhaba, ben Murat Berk, Yapı Kredi Yatırım'dan. E, bu hafta global tarafta öne çıkacak konular, özellikle bizim dikkat ettiğimiz iki tane endikatör var. Birincisi e, doların değeri D X Y endeksi. Diğeri ise Amerikan on yıllık e, vadeli tahvil getirisi. on yıl vadeli tahvil getirisi dört altmışa kadar çıktı. Bizim e, daha önceki argümanımız dört buçuğun üstüne çıktığı zaman piyasada bir realizasyon getirebilir gibiydi. O kısmen gerçekleşti. Ama biz e, faizlerin hala yukarı yönlü beşlere, hatta beşe geçebilecek noktalara varabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla Amerikan hisse senetleri eğer beşe gelirse on yıllık e, tahviller daha sert bir düzeltme yaşama ihtimalimiz yüksek. Burada tabii bu ne zaman olacak konusu biraz kritik. Bu e, muhtemelen Trump'ın devralmasıyla birlikte oluşabilecek bir süreç diye düşünüyoruz.